Tekirdağ Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından organize edilen Tekirdağ ikinci Lavanta Günleri kapsamında lavanta tarlasında defile düzenlendi. Etkinliklerin son gününde modacı Cafer Andıç tarafından tasarlanan kıyafetler otuz manken tarafından mor çiçekler arasında sergilendi. Modacı Andıç da Tekirdağ'da güzel bir ilke imza atarak mor tarlada defile düzenlediklerini söyledi.
Türkiye'de ilk olacak lavanta tarlasında, özellikle lavanta tarlasında Tekirdağ'da bir ilki gerçekleştiriyorum. Bunun mutluluğunu ve bunun gururunu yaşıyorum. Bundan dolayı da çok sevinçliyim. E, sevgili Ahmet Hacıoğlu, değerli müdürüm, değerli dostum, büyüğüm. E, onun da katkılarıyla beraber yaptığım bu projede gerçekten çok ciddi yatırımlar yaparak Türkiye'mizin değerli modellerimizi hepsini burada toplamanın heyecanını yaşıyorum.